Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir tatlı yapacağız iftara. Hemen şöyle beş dakikanın içinde yapabileceğimiz güzel bir tatlımız var. Hazır kahveden yarım litre sütten yapacağımız bir tatlı. Önce malzemelerimizi size sırasıyla hem sayayım hem tencereme koyayım. Yarım litre sütüm var, tencereme alıyorum. Yarım su bardağı da şekerim var, onu da koydum. üç yemek kaşığı nişastam var, çorba kaşığıyla. Onu da şöyle suyla açacağım. İyice şöyle açacağız arkadaşlar. Güzel bir tatlı, hemen böyle çorba pişesiye kadar yapabileceğiniz bir tatlı. Hem de çok aranan bir tatlı. Yabancı kanallardan gördüm ben bu tatlıyı. Güzel bir beğendiğim, sevdiğimiz bir tatlı. Nişastamı da sulandırdım. İki kaşık da hazır kahvemiz var. Tatlı kaşığıyla. Bir kaşığını koydum. İkinci kaşığım. Onu da şöyle az bir suyla şöyle eriteceğim. Çözülesiye kadar onu da karıştırdım. Evet, sütümü içine nişastamı şöyle karıştıra karıştıra koydum. Aynı o şekilde de kahvemi de koydum. Şöyle kahve kırıntısı kalmasın. Şimdi bu koyulaşana kadar ben bunu ocakta güzelce pişireceğim, karıştıra karıştıra. Evet arkadaşlar, şöyle ocakta karıştıra karıştıra bunu bir güzelce muhallebi kıvamına getirelim. Bu dolapta şöyle bir saat falan bir soğuyacak. Ondan sonra üzerine yapacağımız bir işlem daha var. Tam son dokunuşunda yapacağız. Çok ağzımıza göre bir tatlı olacak. Arkadaşlar, kızım bana önlük hediye etti. Mutfaktaki Lale yazdırmış. Teşekkür ediyorum. Çok hoşuma gitti. Güzel, beğendim. Ee, küçük kızım Bursa'dan göndermiş. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlım rengi öyle güzel oldu ki mis gibi kahve kokuları mutfağıma yayıldı. Tam şu kıvama geldi. Altını kapattım. Hemen şimdi kaselerimizi alalım. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane kasemi önüme aldım. Benim kaselerim bayağı büyük. İki kase olacak benimki. Ee, küçük kaseleriniz varsa dört kase veya üç kase doluyor. Şöyle herhangi bir bisküviyi tabanına koydum. Şöyle kırılsa da olur. Şöyle bastırın. Yarısını bunun üzerine.
Bir kilo sütten yaparsanız kesin böyle büyük kuplarla dört tane olacak. Kardeş payı yapalım. Biraz da buna koyayım. Arkadaşlar yorum yazıyorsunuz. Oo, bayağı doldu. Şimdi arkadaşlar bunu dolaba koyacağım. Bir saate yakın bu dolapta soğusun, bir üzeri kaymaklansın. Bunun üzerine kahveden bir işlem daha yapacağız. Evet arkadaşlar, tatlımın üzerine <laughs> bakın, tatlımın üzerine tekrar bir tatlı daha yapıyoruz üzerine sos. Şöyle iki yemek kaşığı yine aynı hazır kahveden koydum. iki yemek kaşığı da şeker koydum. Şimdi iki yemek kaşığı da sıcak su koyacağım. Kaynayan suyu şöyle bir, şöyle iki, iyice çırpacağız. Kahveden, şekerden yaptığım malzemeyi de hemen şöyle tatlımın üzerine dolu bir kaşık. Bir kaşık da buna. Oh, iftarı sabırsızlıkla bekleyeceksiniz bugün. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tatlı nefis oldu, nefis. Mis gibi kahve aromalı. Evet, hiç kalmasın. Şöyle. Evet. Hmm. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşürüz.